Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LG'nin taşınabilir Bluetooth'lu hoparlörünü yakından inceleyeceğiz. Şık ve yuvarlak tasarımı sayesinde tutması kolaydır ve elinize rahatça sığar. Ürünümüzün gerekli olan tüm tuşları üst tarafına anlaşılır şekilde dizayn edilmiş. Ürünümüz ile kusursuz ses deneyimini yaşamak için USB veya Bluetooth bağlantısı kurarak dilediğiniz müziği dinlemeniz yeterli. Ses gücünü arttırarak ses alanını genişletmek isterseniz bu tuşa bir kez dokunmanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi gayet anlaşılır şekilde yerleştirilmiş tuşları var. Müzik ziyafetinizi doyasıya yaşamak için LG sizleri bekliyor. 5 wattlık ürünümüzün 10 saatlik pil ömrü sayesinde şarj derdi olmadan dilediğiniz yerde müziğin keyfini çıkarabilirsiniz.
İhtiyaçlarınızı ertelemeyin. Evkur'a gelin. Televizyondan beyaz eşyaya, halıdan mobilyaya, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, çeyizden kozmetiğe, motosikletten spor aletlerine, klimadan derin dondurucuya. Hiç peşinatsız, kredi kartsız, 36 ay taksitle Evkur'da.
Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.